Gaziantep Nurdağı'nda yaşanan kazada otoyol savaş alanına döndü.
Otobüs kaza yapmış şu anda.
Önceki gün Gaziantep otoyolu Nurdağı yol ayrımında yolcu otobüsü, tır ve otomobilin karıştığı kazada bir kişi yaşamını yitirdi, 19 kişi yaralandı.
Gördüğünüz gibi.
Bölge savaş alanına döndü. Can pazarının yaşandığı bölgeye çok sayıda ambulans, itfaiye ve güvenlik güçleri sevk edildi.
Gaziantep istikametine giden otobüs abi. İki tane otobüs şu anda kaza yapmış.
Kaza sonrasında yol trafiğe kapandı. Yaşanan kazanın ardından tır ve otomobil alev aldı. Bölgeye gönderilen itfaiye ekipleri yanan otomobil ve tırı söndürmek için çaba harcadı. Bölgede yaralanan çok sayıda vatandaş çeşitli hastanelere götürüldü. Yaşanan kazada hastaneye kaldırılan otobüs muavini Veysel Ferda yapılan tüm müdahalelere rağmen yaşamını yitirdi. Kaza yerinde yapılan çalışmalar sonrasında yol tekrar trafik akışına açıldı.